Çok iyi.
Öldürdü bir de. Bir de öldürdü. Ananı satayım.
Abi bu oyun yavaşlatılıyor muydu? Ya abi neden gördüğüm sahne şu? Neden abi?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Şşş. Şşş. Gelsene şuraya. Gel gel. Şu kenara gel. Kenara gel, kenara, kenara gel. Hadi bakayım. <laughs> Kendi serverımı kırdı.
Olduğun yerde kal, elini kaldır.
Bakayım bir. Heh, bakalım neymiş.
Bildiğimiz iyi oldu. Kullanırız. <laughs> Şaka be
%100 mü?
Evet.
Ne olurmuş bakalım.
Hiçbir fikrim yok.
Ondan biri çıkar. Çok basit matematik. Bak, ondan biri çıkar. Kaç kaldı geri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Çok iyi.
Şey yok mu? Mount and Blade görev bitti. Nameli ver. Nameli, nameli.
Oruç cici.
Beyefendi siz mi çağırmıştınız taksiyi? Beyefendi. Kardeşim sen mi çağırdın taksiyi? İn lan arabadan. İn lan arabadan. Lan. Sen de ayağa kalk sikeceğim.
Lan! Lan orospu çocuğu! Senin ananı bacın! Hayır!
Taksi arıyor şimdi değil mi?
Oğlum böyle bir şey yok.
Taksi arıyor değil mi şimdi?
İsmail dur, ben bir ittirmeye çalışayım onu.
Abi ittirme ittirme, aman aman kenardan düşersin.
Dur dur.
Abi aman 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 abi gitti.
Düşüyorum. Lan yardım.
Çok iyi abi. Çok iyi abi. Harika.
Anlıyorum.
Kanka girmiyor öyle olurken ya.
Harika abi.
Böyle o yüzdenin dolması lazım. Dur dur giriyor gibi lan direkt bağlandı. Aha. Bak şu downloading. Heh. Bak bak. Buranın artması lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum takılma işte orada, takılma be oğlum be. Kapatıp açacaksın. Kapatıp açıyorum kanka sürekli zaten ha. Lütfen orada şey yapma. Bir de sıra girerse var ya araya. Aha. 10, 30, 30, 36. Geç orayı geç işte, çok az kaldı. 3 MB kaldı ya. Şimdi inerse çete 50 TL çekiliş. İnmez ki. Amına koyayım ben böyle işi. Yani şimdi girmeseydin de bir öncekinde girseydin bir şey mi vardı?
Abi çok iyi. Çok iyi.
Abi görmeniz lazım elini, bir dakika.
Abi.
Bak, bir el böyle dayı gibi yatıyor bak.
Allah bağışlasın ya.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Oğlum çok tatlı lan.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Anime çizgi film mi? Anime... Bir dakika. Bir saniye. Hayır yani çizgi... Ama yani çizgi şeklinde film değil mi abi? Abi bir dakika. Abiler bakın bir saniye.
Şükrü DC'den benimkini attım. Ne attın abi? Gerçekten bana yarak falan atmadın değil mi komiklik olsun diye? Orospu çocuğu Ömer. Ömer'i banlıyorum abi. Ciddi ciddi DM'den yarak mı attı çocuk sana? Hayır abi. Orospu çocuğu benim fotoğrafımı atmış. Anladın mı espriyi? <laughs> O yüzden banladım.
Buraya çıkalım. Bak görüyor musun şuraya? Bak. Şuraya çıkalım.
Oraya nasıl çıkacağız abi?
Şuradan çıkacağız işte şu korkuluktan. Oraya çıkacağız, tamam mı? Oradan da şuraya atlayacağız vince. Şunun oraya. Anladın mı?
Ya amına koyayım. <coughs> Dur bakalım. Benim de faranjik tuttu biliyor musun?
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer. La İbo.
Live o.
Lan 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 lan.
Oğlum yükselmiş ya.
250 bin doları abi Elraen'in
Live o.
Ananın bu ne amına koyayım? Adam paraşütle bana atladı ya militere atlamak yerine.
Bu arada dünkü turnuva hakkında söyleyeceğim birkaç şey var. Götümüzü siktiler.
Ferit abi. Ferit abi geldik abi geldik.
Ya beni sikin ya.
Ferit abi.
Beni sikin amına koyayım ya.
İslam abiden geliyorum abi. İslam abiden geliyorum.
Lan amına koyayım yan, yan stüdyodan geliyor gibi İslam abiden geliyorum da ya.
Bu kadar başka söyleyebileceğim bir şey yok. Evet.
Allah kahretsin sizi be.
Yok cidden Mithat abim işi falan artık taşlığa dökmüş. Yok bu turnuva değil, bu oyun değil bu ya da bu böyle ustalaşacağım bir şeyler yapacağım bir durum değil. Bu bildiğin taşak. Yani gerçekten Mithrain abim taşak yani. Bu başka bir şey değil. Bu bildiğin sikiş, bu bildiğin al pornoba yükle. Sana yemin ediyorum bu turnuvanın Twitch'te yapılmaması lazımdı. Bu turnuvanın Twitch'te yapılmaması lazımdı. Cidden yapılmaması lazım. Bu turnuva direkt Pornhub. Bu turnuvanın cidden başka bir yerde yapılmaması lazımdı yani. Bu cidden bildiğin hardcore. Böyle bir şey değil bu. Mithat abim taşak geçti bizde resmen. Resmen taşak geçildi. Bu başka bir şey değildi yani. Kimse kusura bakmasın. Böyle yaş küçük izleyiciler ki benim kitlem çok yaş küçük değildir. Yaş küçükler bir yazsın. Cidden bu böyle yani. Yapacak bir şey yok. Bu böyle, bu böyleydi yani. Böyle. Teşekkürler. Başka bir şey dememe gerek yok ama eğlendik. Eğlendik. Cidden eğlendik. Adam sis atıyor ben kaçarım diye lan. Adam bomba atmıyor bak, grenade'i yok, sis atıyor ben oradan kaçarım da beni vurur diye. Ben bunu düşünene kadar yemin ediyorum var ya bak. Ben bunu düşüneceğim. Bunu nasıl düşündün abi sen? Bunu nasıl düşündün abi? Sis bombası atayım kaçar nasıl bir şey abi? Sis bombası atayım kaçayım ne abi? Mithat abi gözünü seveyim, böyle bir mantık yok ya. Helal olsun abi. Kemal de gitmiş Mithat abiye sıkıyor karla.
Milli oyun. Şu arabayı ver, arabayı. Arabayı ver. Arabayı ver, arabayı. Al beni götür. Al beni götür. Al beni götür. Al beni götür. Amına koyayım. İmdat!
En sonki geçişi izlediniz mi? <coughs> Bak buraya bak, buna bak buna.
Oğlum gecenin gideri var gibi ha.
Abi gündüzleri gözükmüyormuş bence. Olmaz.
Tamam senin işin de gece zaten oğlum. Yatay güreş yapacağız.
Olmaz abi. Abi yok abi. Gecede ben gözükmüyorum.
<laughs> Ne dedi lan o?
Niye abi?
Sen <laughs> gece sen ne dedin?
Umarım bütün şanssızlıklarım turnuvaya kadardır ya. Turnuvada iyi olur.
Tamam abi, harikayız artık. Şimdi yesinler birbirlerini. Bak bir kişi gitti. Suya girdi.
Seyirciler sıkılmasın abi.
Hayda. Lan! Aa, ne? Ne oldu?
<laughs> Aynen onlar abi. Ama şu an çok güzel olmadım. Baksanıza ya.
Köpeğimiz ünlü.
<laughs> Köpeğimiz ünlü.
Esa.
<clears throat> Casper'ın sağ pati GG. Ya o ya.
Yere düştü amına koyayım.
Ya oğlum ayıp be, ayıp be.
Adamı gördüm. Uçsam vururum onu. Oha, adam üçüncü seviye. Her şey üç. Bak şimdi. Oo, alan bana verdi. Alanı bana.
Avudu beni ya.
Pardon İsmail abicim.
Anladım oğlum, sağ işte ya. Sağ. Benim nasıl sesim kötüymüş lan o aralar.
Ha.
Ha bu kahraman değil, bu normal şey. Bu pembeli.
Dışarı çık.
Bu pembeli.
Dışarıda bekletemedim sana.
Pardon, pardon İsmail abi. Pardon İsmail abi.
Oğlum niye giriyorsun öyle?
İsmail abi onlar gerçek silah mıydı ya?
Hayır abi, oyuncak replika, birebir replika.
Bu kahraman değil arkadaşlar.
Al şunu.
Oha, bu bizim ilk server'ı test ettiğimiz gün bu. Baksana envantere bak. Server'ın ilk testi bu.
Bu da replika oyuncak. Bak burada.
İlk yayında gösterdiğimiz test şey bu, yayını bu.
Ha, oyuncak.
Agam be. Oğlum Twitch'e sen bu kadar geriden mi klip alıyorsun?
Filmlerde kullanılıyor. Sakla onu. Ya!
Ben burada bağırıyorum.
Hayvan herif öyle kullanılır mı lan?
Bağıracağım. Şu an hayatınızı kurtardım. Orada öyle bir şey var ki, ses var ki şu an hayatınızı kurtardım. Bak.
Birbirinizi üzmeyin. Küçük şeylere takılmayın.
İzlemiş. Helal olsun Kemal abi. Helal olsun.
Neymiş efendim? Eray etek giyiyormuş.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.